Bizi tekrardan merhaba arkadaşlar, Ben Enes Arslan. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda toplam altı tane kapı var ve yanımda kimse yok arkadaşlar bu videoda. Kimse gelmedi ya. Keşke birileri gelseydi. Neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada altı tane kapımız var. Hepsinde de farklı farklı karakterler var arkadaşlar. Birisinde kırmızıda Sonic var, Shadow Sonic gördüğünüz gibi. Bu kim? Algeri.
Bana bana tam bana da tam. Bak benim atım anladı bu değil mi?
Vay be, elmastan zırhı var.
Evet adam da ben yeni aldım bu atı.
Aa, onun sol bacağına ne oldu? Kırıldı mı?
Evet adam da pazarı tek battı. Sonra kılıdı tek tek ama dokuttu kotuyor. Bak nasıl kotuyor. Bak şimdi koturayım ben sana.
Koştur bakalım nasıl koşuyor. Vay, güzel koşuyor. Evet. Aha koşuyor. Vay be. Bu ses ne?
Hoppana. Selamünaleyküm. Bum bum nun nun.
Bebek Sonic, sen o motoru nereden aldın?
E şimdi ben kendimi motor ettim. Gücü olmuş mu? Bak bakayım.
Anam güzelmiş.
Adam ben adam ben de motora binmek istiyorum la. Lütfen bana da verdin.
Bebek Sonic, ben de bir bakabilir miyim?
Hayır Enes amca, kaçsız binemezsiniz. Kaçsız motor sürmez. Çünkü tehlikeli. Kafanız kırılabilir.
Tamam, hemen iki saniye şuraya gideyim. Tamam tamam, doğru söylüyorsun. Tamam, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, siz olsanız <laughs> hangi kapıyı seçerdiniz yorumlarda yazın. Heh, kaskla binebilir miyim? Vay be.
Adam baba ne?
Hayır, kasksız sürme Jerry. Bana ver, ben süreceğim şimdi birazcık arkadaşlar. Bakayım şimdi nasıl gidiyor. Oo, bayağı da hızlı gidiyor. Bakın ön kaldırabiliyor mu arkadaşlar? On, dur bir dakika arkadaşlar, ön kaldırayım bir de ben şuna. Hop şöyle. Vay be. Oo, aman taşı çıkıyordum. <laughs>
Adam la gel yarışalım mı?
Yok yok, yarışmayalım, dur. Arkadaşlar siz olsanız hangi kapıyı seçerdiniz? Yorumlarda lütfen yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kırmızıda Shadow Sonic var. Sarıda Granny var arkadaşlar. Mavide Huggy Wuggy var. Yeşilde Kertenkele Çocuk var. Pembede Ladybug var. Ee, Uğur Böceği. Turuncuda da Korkunç Komşu var arkadaşlar. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Bebek Sonic bu arada kaskım bende kalmış. Aa, bende silahla kılıç var. Süper, iyi, süper. Silahla kılıcım da var. Al Bebek Sonic, bu senin kaskın.
Adam la bak ben sana bir tane at buldum oğlum. Ekmek buluyorum ekmek.
Elindeki ekmek değil şimdi. <laughs> O nasıl ekmek?
<laughs> Lan güzel lan güzel şaka yaptım.
Ya, ya.
<laughs> Ne kadar da komikti. Çok komiktin yani. Çok koca komiktin yani. Aldım bana da motorlu motorlu. Yam yak beni ayam ayam. Şuraya soktum madayımı.
<laughs> Bebek Sonic ağlıyor arkadaşlar. <laughs> Ya Bebek Sonic dur, kapıları açma. Arkadaşlar neyse, siz yorumlarda yazın hangisi seçtiğinizi.
Ecem gel şey dövüşünü, şey dövüşünü. Ben onu çok merak edeyim. Çok havayı bir işi. Adam da bana oluyor ya. Beni öldürecek bebek oluyor. Bir daha öyle.
Bebek Sonic tamam, yapma yapma.
Yapmayacağım, yapmıyorum ya. Of ya.
Hadi bakalım arkadaşlar. İlk olarak Shadow Sonic'i açtım kapısını. Vay be, normal olarak girdik ama gel buraya gel, vurmayın birbirinize, gelin şuraya. Şöyle gidelim bakalım.
Adam da adımı öldürdü bebek dolu ya. Adımı öldürdü adam ya. Bak beni Adam öldü. Okuyor hadi benim motorumu geldin amca.
Ya susun, gelin şuraya gelin. Alırız yenisini.
Aa canı şurada benim motorumu şey ettim anne. Anam abla benim adım öldü bebek hani ben ben oluyor işte okumak istemiyorum daha kuttum.
Küsme küsme. <laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic'le Jerry küstü, şunları barıştırın yorumlarda. Hadi bakalım. Gelin şöyle. Anam bu ne böyle? Baksanıza burada ne var böyle? Ya beni takip edin. Aha. Aa, Shadow Sonic'e bak. Oh vay canına.
Sonunda istedim formüller. Ne vuruyorsun be? Ha, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz Enes. Nasılsınız bakalım? Beni ilk defa mı görüyorsunuz?
Evet, seni ilk defa görüyoruz Shadow Sonic.
İyi bakın hızıma, o zaman hızımı görün.
Ne yapıyorsun sen? Kim var orada?
Enes dostum yardım et. Ee, kimse görüşürüz ben kaçar.
Lan kaçtı bu. Eyvah. Kim varmış?
Enes dostum yardım et. Babişim babişim şimdi babamı götüreyim bak ya. Şimdi şunu gelmiş babama bu ya hapsetmiş ya.
Vay be. Şu arkadaşlar baksanıza ne yapmış ya Shadow Sonic. Ulan var ya, ulan Shadow Sonic. Baksanıza burayı lazere kapatmış arkadaşlar. Bizim onu öldüreceğimizi bildiği için hemen kaçtı. O güzel ve bayağı havalıydı arkadaşlar Shadow Sonic. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Bebek Sonic çıkar babanı.
Değil mi şimdi şuraya geliyor kıyaşak ya da iptal edelim şöyle deaktif edelim.
Burasını bana bırakın, ben şimdi halledeceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya kod yazalım. Cancel mask yazalım. Şu tuşa tıklayalım. Şunları şöyle yazalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu tuşlara tıklayalım. Şunları şöyle tıklayalım.
Aha şimdi bir şey oluyor lan. Aa orada yiyeceğim yine.
Ana nasıl yaptım lan, çok iyi.
Helal olsun yiyeceğim de değil babamı da çıkartayım annem ya.
Hadi çıkart.
Ama bak tıkanmayalım ben doğru tıkadın orada var helal ya.
Ya Jerry hadi ya. Sen de iyice ağlak çıktın ha. Tamam arkadaşlar Sonic'i de kurtardık. Hadi bakalım şimdi ise sıra hangisine girelim? Bence ikinci olarak da arkadaşlar Granny'e girelim. Granny'e. Hadi girdim bakalım Granny'de ne varmış. Güzele benziyor arkadaşlar Granny. Hemen atlıyorum aşağıya. Hop atladım. Anam bunlar ne? Bir sürü çocuk. Merhaba çocuklar.
Eee lütfen yardım edin bizi buradan kurtarın.
Ha? Niye ya?
Çocuklar durun bakalım yerinize. Hoş geldin Enes. <laughs> Şimdi bu çocukların arasında bazılarının cebine ben elmaslı zümrüt koydum. Onları doğrusunu vurmazsan hepsi ölür. Masum çocukları öldürmüş olursun.
Ya Granny niye böyle bir şey yaptırıyorsun? Seni öldüreceğim şimdi he.
Beni öldürürsen aileni de öldürmüş olursun. Ailenin evinin altına T N T'ler koydum. <laughs>
Ya pis Granny ya.
Adam da olamaz nasıl buldu? Bir zümrüt olan çocukları.
Bilmiyorum.
İşemce bence hepsini teker teker ödeyeyim, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar siz yorumları seçin. Ay çok pardon neyim kaydı desem.
Yapma öyle bebek Sonic. Onlar çocuk ya. Masum çocukları öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Ya ben of ya arkadaşlar. Ya of ya, çok kötü bir durum ya. Durun durun bakalım hangisini seçsem arkadaşlar ya. Ya Granny var ya, sen çok kötü bir insansın.
Öldür hadi çocukları, masum çocukları.
Eyvah bir tane de öldürdük.
Adam da bu olabilir bu olabilir bu olabilir. Bak Bu ölmedi.
Dur hangisi? Hayır o da değilmiş ya. Dur arkadaşlar ben seçeceğim bu sefer de. Hadi. Of hayır, masum çocuğu öldürdüm arkadaşlar. Ee, hangisi olabilir? E, şunu seçtim. O da değilmiş. E, peki şu. O da değil. Yanlışlığını vurdum arkadaşlar. Önüne geçti, onu vurdum ya. Bir dakika ben geçil. O da değil ya. Of arkadaşlar hiç bulamıyoruz. Bir dakika çocukları öldürmek. Ay çok özür dilerim çocuklar. Affedin beni ya. Of aha buldum. Buldum buldum buldum. Vallahi billahi buldum. Yaşasın. Tamam öldürmeyin daha fazla çocuk. Bulduk. Tamam. Altında bulduk. Zümrüt'te bulduk.
Of ya, nasıl buldunuz hemen?
Buluruz. Of sonunda çocuklar arkadaşlar hepsini öldürmedik en azından.
Değil mi Enes amca bugün yılbaşıydı. Masum çocuklardı en azından on tane çıkardı.
Ne on tanesi? üç tane dört tane kaldı ya. Neyse arkadaşlar hemen çıkalım şuradan şöyle. Evet arkadaşlar geldik. Ya kapıyı niye yüzüme kapattın?
Komik vardı.
Hayır hiç de komik değildi Jerry. Ya yeter artık motor sürmeyin ya. Yoksa canım motor sürmek istiyor. Canım çekiyor. Sürmek istemiyorum. Kaskım yok çünkü. Şöyle gidelim. Aa kertenkele çocuk.
Enes amca lütfen yardım et. Burada sıkıştım.
Eyvah kertenkele çocuk kurtarmamız lazım. Bebek Sonic nasıl kurtaracağız?
E şimdi düğmeni başlayalım butonu ya.
Yan dur dur basma. T N T'ler var etrafında.
Ayım ne şiddetli mi var?
Evet bak etrafına.
Olamaz lan bu da bittim de bunu.
Ee, doğru olanı bulmamız lazım.
Enes oğlum çok korkuyorum Enes amca, lütfen yardım et.
O zaman bir tane tane elma yedekten de bastım bastım hepsine bastım baş baş baş.
Yani bir dakika. Ee, şuradan şuna bastım. Yerdekilerden mi buton? Ee, hepsini basıyoruz da T N T patlamıyor. Umarım T N T patlamaz arkadaşlar. Şunlara bastım, şunlara bastım. Aa açıldı. Oh, kertenkele çocuk. Kertenkele çocuk iyi misin?
Aa, Enes amca lütfen şunları hemen kırın.
Tamam kır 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 kır. Oh, tamam kurtardık, patlamaz artık.
Teşekkürler Enes amca. Huh, çok iyisiniz, çok sağ olun.
Rica ederiz kertenkele çocuk ya. Dur dur bebek Sonic ne yapıyorsun ya? Patlayacak şimdi bir yer ya. Ya bu bebek Sonic manyak arkadaşlar ya. T N T'yi patlatıyor. <laughs> Neyse o televizyon izlesin arkadaşlar içeride. Hadi bakalım bu sefer de hangisine girsek? Ladybug'a mı, korkunç komşuya mı yoksa Huggy Wuggy'ye mi? Bence Huggy Wuggy'ye girem arkadaşlar.
Evet abla leydi bakalım doğru gidelim lütfen.
Tamam tamam. Şöyle gidelim ilk önce Huggy Wuggy'ye. Burada ne var acaba arkadaşlar? Ha Jerry neredesin?
Burayı var abla hadi gidelim.
Tamam. Aa burası karanlıklaştı Jerry. Önden sen git.
Ben önden gideyim aslanım sıkıntı yok. Hey bakayım. Ulan ulan ben şimdi oğlum bakayım diye ulan bakayım diye var.
Ha anam küçüğü olan mı? Bu küçüğü galiba zarar vermiyor.
Evet ama zarar vermeyin. Ben kötü birisi değilim.
Ha? Kötü birisi değilmiş. <laughs>
O zaman da da al elmayı, bütün elmayı benim atım oldu de tamam mı?
Ya Jerry sen ne saçmalıyorsun?
Ana abla ne yapayım? Benim atımı öldürdü bebek dolu. Ben onu konuşmuyorum. Ya tamam Eci. Senin arkadaşım özür dileyim. Annem affet beni. Ben seni inat buyum yemin edeyim.
<laughs> Bak yemin de etti.
Aa, ola o zaman bunu da ola. Yok bulamazsan ben beni bile konuşmuyorum bebek dolu. Ya hadi hadi. Civan ya ya ben şimdi vanya buyacağım vanya ya. Lütfen bana zarar vermeyin.
Tamam tamam sana zarar vermiyoruz ya. Senin baban nerede ya da annen?
Aa, burada neyinler? Beni burada bıraktılar.
Size vurmamı söylediler ama ben vuramam.
Ya, arkadaşlar bak Huggy Wuggy'ye bak ya. Çocuğunu gelmiş arkadaşlar başımıza salıyor. Neyse buradan da çıktık. Şimdi ise arkadaşlar pembeye girelim. Pembede ne var? Ladybug var. Ladybug'a geçelim şöyle. Koş koş koş. Aha! Ladybug. Anam bu ne? Lav blokları var. Biz buradan nasıl atlayacağız arkadaşlar? Hop. Aha, hop atladım. Vay be.
Anam elim vur lan anam bana ben alamam. Anam anam yattı bu lan.
Arkadaşlar ben yandım ama çıktım, nasıl oldu?
Enes lütfen yardım et.
Geliyoruz bir dakika Ladybug. Şöyle arkadaşlar Ladybug'a da yardıma gidelim arkadaşlar hemen şöyle. Hop buradan buraya atladım. Hoppala buraya da atladım. Hoppala buraya da atladım. Ladybug iyi misin?
Teşekkür ederim Enes. İyiyim, çok sağ ol.
Rica ederim. Bunda ne var? Oy Ladybug kralsın sen ya. Hemen şunları aldım arkadaşlar. Hazineyi de kaptık arkadaşlar. Tamam. Hazineyi de bulduğumuza göre arkadaşlar artık bir yere girmemize gerek yok. Ladybug sen de buradan gel, bizi takip et. Buradan çıkabilirsin.
Buradan çıkalım, çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Rica ederim Ladybug. Çok sağ ol hazine için.
Rica ederim beni kurtarmaya geldiği için.
Ne demek? Tamam. Sen seni bebek Sonic buradan kurtarır.
Dedi bak abla ben seni hemencik kurtarayım gel canım benim gel. Anam anam.
Bebek Sonic yanmazsın sen ya. Hadi şuradan şöyle atlayalım. Şuradan şuraya geçtik arkadaşlar. Hop buradan böyle Jerry nereye kayboldu? Neyse Jerry de kayboldu arkadaşlar. Neyse e, diğer videoda arkadaşlar korkunç komşuya girmemizi istiyorsanız bu videoyu sizden dört bin beş yüz like istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, Enes Arslan ailesi neredeyse bir milyon abone olacağız arkadaşlar. bir milyon abone olmamıza lütfen yardım edin ya. Valla iki aydır arkadaşlar bir milyon abone olacağız olacağız diyoruz. Bir türlü olamadık. Albi ayıp ediyorsunuz beni arkadaşlar. Valla kırıyorsunuz. Küserim size valla ya. Valla o kadar canım ailem diyorum. Canım güzel ailem diyorum. Siz bana hiç arkadaşlar değer vermiyorsunuz. Ben de size küseceğim valla. Sizleri seviyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.